Bu ne?
Sonunda gerçekten sabrım taştı. Yapılan bu son Instagram çalma olayından sonra gerçekten sabrım son
Oturan baby. Fuck you.
derece taştı. Diğer bir beni sinirlendiren şey de insanların istediği gibi bana küfür edebileceğini sanması. Bu iki olay gerçekten benim sabrımı taşırdı. Ben artık bana zarar veren insanların hesabını soracağım. Gerçekten sinirlendim ve artık bana zarar veren insanların hepsinin hesabını tek tek soracağım. Hepiniz bundan emin olabilirsiniz. Hesabımı tekrar geri alma işlemlerini başlattım. Instagram hesabımı kimlerin çaldığını da öğrendim ve bütün gün bunlarla uğraştım. Video hazırlamak veya bunu diğer şeylerle yapmakla ilgili. Savcılıkla, suç duyurusuyla, onunla bununla, babamla görüştüm sürekli. Artık gerçekten sabrım taştı. Ben böyle şeylerle uğraşmak zorunda değilim. Siz beni böyle şeyleri yapmaya mecbur bıraktınız. O zaman ben de sonuna kadar yapmazsam namerdim. Hiç kimseye küfredemezsiniz. Onur kırıcı bir şeyde bulunamazsınız. Bunu yaptığınız takdirde, hatta sosyal medyada yaptırdığınız takdirde çok büyük cezaları var ve ben gerçekten artık buna izin vermiyorum.
Oh yeah.
Uyarıyorum sizi. Bir daha kimse bana sosyal medyada küfredemeyecek. Ederse o küfredenlerin çok büyük cezasını keseceğim. Cümle aleme de bunu duyuracağım. Kimse artık hiçbir YouTuber'a ne küfür edebilecek ne ona saldırabilecek. Instagram hesabım içinde gerçekten çok sinirlendim. Benim o kadar süre boyunca yaptığım fotoğraf çekimlerinin, emeklerim, bütün anılarımın hepsini silip attılar ve bu gerçekten o kadar çok sinirlendirdi ki beni. Ben bu işin sonuna gidene kadar durmayacağım. Yani bu işler hesabı çalmakla olup bitmiyor. Hesabı çalmanız fark etmez. Hesabın orijinal sahibi benim ve siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Zevk için yapmış olabilirsiniz, satacak olabilirsiniz ama iki türlü de iki ucu boklu değnek.
Oh yeah.
Hiçbir türlü amacınız uğrunda bunu kullanamazsınız. Yetkililerle de görüştüm bu Instagram konusu hakkında. Tekrar hesabımı tekrar geri alacağım. O zaman tekrar kaldığım yerden takip devam edebilirsiniz. Her neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Gerçekten çok sinirlendim.
Oh yeah.
Bugün farklı video atacaktım ama bütün gün ve dün bunlarla uğraştım. Sinirim had safhaya geldi ve her saniyede daha çok sinirleniyorum. Beklemekten hiç haz etmiyorum. Sabırsız bir insanım. Gerçekten olacaklardan ben sorumlu değilim bundan sonra. Benim kimseye bir zararım yok. Sizin de bana zarar vermeye hakkınız yok. Emeklerimizin hiçbirini çalamazsınız. Çaldırtmayız ve hesabınız sorulacaktır.
Haklı bu arada. Siz geçirmemi falan bekliyorsunuz ama bildiğin haklı herif yani. I'm sorry. Herif haklı abi. Adam haklı abi, sonuna kadar haklı. Korpor girdim hayatım.
Abi ben başını kaçırdım. Neye kızmış o arkadaş?
Instagram hesabı çalınmış.
Hesabını çalmışlar.
Devamlı küfür ediyorlarmış falan.
Hayda.
Haklı canım, adam haklı. Şöyle haklı yani, bir insan sırf aynı hissiyatları ben de duyuyorum.
Böyle biraz göz önünde bulunmayan insanların hissedebileceği bir şey değil yani. Biraz böyle göz önündesin diye, işte hasbelkader tanınıyorsun diye bir şeyi bitişik yazmış ayrı olacak. <laughs> Ben de onlara çok takıldım. DD'yi da yanlış yazmış birkaç yerde ama ana fikir olarak şöyle haklı. Ya ben mesela burada açık açık yayın yapıyorum diye adam mesela beni yıllardır tanıyormuş gibi geliyor. Cahon haber yarram falan amına koyayım. Gayuş Baltar orospu çocuğu mudur? Ama sonra toparlamıştır ya, hak yolunu bulmuştur yani. Yani anladın mı? Böyle seni ortamalı zannediyor.
Öyle öyle öyle.
Höle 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 böyle geliyor. El ense göte parmak. Adam haklı yani biraz. Eril de haklıydı. O zaman Eril Enes Batur mu? Abi lütfen o denklemi kurma.